Ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahu azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. الصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُنْفِقِينَ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefid eylesin. Doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in feyzi ve bereketiyle hepimizi nasipdar eylesin. Nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ali İmran suresinden geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son 15. ayet-i kerimeyi okumuştuk. Dünya hayatının bazı süslerinden bahsetti, zinetlerinden bahsetti. Sonra 14. ayet. Sonra en güzel durak, en güzel meab, varılacak yer, konaklama, ebedi konaklama Allah'ın indindedir, Allah'ın yanındadır dedi. Sonra size bundan daha iyisini haber vereyim mi diyerek cennetten ve en son Rıdvanu minallah, Allah'ın rızasından bahsetti. Rıda, rıza Arapça bir kelimedir zaten. Dat harfiyle ilgili bazı kelimeler Z şeklinde Türkçe'ye geçmiş, bazıları D şeklinde Türkçe'ye geçmiştir. Rıza kelimesi de yine dat harfiyledir ama Türkçe'ye Z olarak geçtiği için böyle okuyoruz. Ve rıdvanu minallah. Allah'ın rızası en büyüktür. Vallahu basirun bil ibad. Sonra Allah kullarının ne yaptığını hakkıyla görür.
En son burayı okumuştuk. Kullarının yaptıkları hususunda hakkıyla gören, hakkıyla bilendir. Onlar ki اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا diye başlayan 16. ayet-i kerime. O müminler ki, o Allah'ın görüp gözettiğini bilenler, idrak edenler, buna göre yaşayanlar ki ya da cenneti saydıktan sonra ve rıdvanun minallah dedi, Allah'ın rızasının peşinde olanlar dediği algılayabiliriz. Çünkü Kur'an-ı Kerim malumunuz ayetlerin öncesi ve sonrasıyla birlikte okunur. Bir ayet çekip onu tam olarak anlamak cımbızla mümkün değildir, zordur. Bazen sosyal medyada, WhatsApp'ta işte cuma mesajlarında bilhassa, özellikle cuma mesajlarında çok karşılaşıyorum. Bir ayet Arapça metni var, altında Türkçe var ama başka bir meal var. Yani o ayetin meali değil. Bir, ikincisi yanlış, eksik, yani alelade bir mana. Ayet doğru, metin doğru ama manası alelade, eksik, anlaşılmayan. Bir de özellikle hadis diye paylaşılan çok sözler var. Toplum içerisinde kulaktan kulağa, bilhassa sosyal medyada bize birisi hadis diye gönderdiyse onun hadis olduğuna ikna oluyoruz hemen. Ya da sosyal medyada bir yazı görüp altına hadis-i şerifi yazdığında ona da ikna oluyoruz ve hemen paylaşıyoruz. Böyle bir alışkanlığımız var, bu yanlıştır. Her sözün altında hadis-i şerif yazdığı zaman o hadis olmuyor. Bazı yanlış anlaşılmalara ve bazı yanlış düşüncelere vesile oluyor, sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bu hususta müminlerin dikkat etmesi gerekiyor. Zira Resul-i Ekrem'in ciddi bir uyarısı var. Yani bana benimmiş gibi, bana ait olmayan sözleri benimmiş gibi paylaşanlar, benimmiş gibi yayanlarla ilgili ciddi bir uyarısı var. Dolayısıyla emin olmadığımız, zaten çok sık karşılaşılan hadisler vardır. İşte en-nezafetu minel iman, temizlik imandandır. Bunlar zaten hadis-i şerif, bunları hepimiz biliriz. Bu hadisler hadis-i şerif. Ama çok karşılaşmadığımız, manasında da çevirisinde de bazı değişik yanlış çevirilerin olduğu hadisleri hadis diye paylaşmaktan çekinelim, dikkatli olalım inşallah.
Ve ridvanu minallah, Allah hakkıyla görendir. Allahu basirun bil ibad, Allah hakkıyla görendir. Ellezine, işte bu hakkıyla görüp bildiğini idrak edenler, müminler, inananlar, onlar ki yekulune şöyle derler: Rabbena, ey Rabbimiz, innena, muhakkak biz, amennâ, iman ettik, feğfir lena zunubena, günahlarımıza mağfiret eyle, ve qina azaben nar, ve bizi cehennem azabından koru. Es-sabirin, onlar ki sabrederler. Ve-sadikin, doğru sözlülerdir, doğru söylerler. Küçük dünya menfaati karşılığında doğruluklarını satmazlar. Duruşlarını bozmazlar. Ne olursa olsun hakkın yanındadırlar. Haksızlık kendi ailesinden, kendi kabilesinden, kendi zümresidense bile hakkı ayakta tutarlar. Adaletin peşinde olurlar. Allah için hakkı ayakta tutanlar diye bir ayet var. Allah için hakkı, adaleti ayakta tutun. Çünkü bir haksızlık yapıldığında, bir insan zulme uğradığında ve adalet bulamadığında o insanla birlikte adalet kurumu zarar görüyor. Toplum şuurunda, toplum bilincinde konuştuğumuz, kastettiğimiz o adalet, o hukuk zarar görüyor. O zarar görünce toparlanması zor oluyor. Bu yüzden haksızlık gören kişi sadece zarar gören o kişi değildir. Bütün toplum zarar görür. Mekke müşriklerinin ileri gelen kabilelerinde bu vardı. Birisi bir cinayet işler ve eğer cinayet işlediği kabile güçsüz bir kabile ise bunun hesabını soramaz. Ölen öldüğüyle kalırdı. Ya da mallarına çökme, gasp, bu da vardı. Cahiliye döneminde güçlünün, güçsüzün mal varlığına çökmesi ve adalet bulamaması, zayıf olanın adalet bulamaması. Burada zarar gören sadece o zarar gören değil, toplum da zarar görüyor. Toplumun adalete olan inancı, haksızlığa olan duyarlılığı zarar görüyor, öyle söylüyor. Kırık cam teorisi vardır onunla ilgili psikolojide.
Bir deney yapıyorlar. Hiç kırılmamış bir camı insanlar kırmaya, kırılmasın diye daha fazla özen gösteriyorlar. Ama kırılmış bir cama aynı özeni göstermiyorlar. Nasıl olsa kırılmış diye. Aynı hassasiyeti göstermiyorlar deneyde. Psikolojide meşhurdur kırık cam teorisi. Dolayısıyla bir haksızlığa uğrayan kişi sadece zararı o görmüyor. Toplum da bir zarar görüyor, yıpranıyor. Adalet yerini bulmazsa toplum da yıpranıyor. Adalete olan inancı yıpranıyor. Hukuka olan inancı yıpranıyor. Kur'an-ı Kerim'in bir ismi de nedir? Haktır. El-Hakkun. Allah'ın bir ismi de El-Haktır. El-Adil'dir. Adalet. Adil. Kur'an-ı Kerim kendisine hak diyor. Hukuk. O çağda hukuktan bahsediyor. Hukuksal düzenleme getiriyor. Ve sadikin kelimesini konuşuyoruz. 15, 16, 17. ayet-i kerime Ali İmran suresinde. Es-sabirin, o iman edenler. Rabbimiz biz iman ettik deyip, kimler onlar? Es-sabirin, sabredenler. Ve sadikin, doğru sözlü olanlar. Hakkın tarafını tutanlar, adil olanlar, haksızlık yapan kendi zümresinden, kendi kabilesinden olsa bile zulüm bizdense ben bizden değilim diyenler. Vel-qanitin, itaat edenler. Vel-munfikin, infak edenler. Allah yolunda paylaşanlar. Sadece kendileri için değil, toplumun refahını düşünenler. Burada bu var aslında. Bir zekat, sadaka, değil mi? Kur'an-ı Kerim bir böyle bu kelimelerden sıkça bahseder. Paylaşmak, biriktirmeyi mesela tutku ile biriktirmeyi yerer Kur'an-ı Kerim. Hatta ciddi çetin ifadelerle yerer. Tutkuyla biriktirmeyi, biriktirip sayıp durmayı. Çünkü o psikolojinin altında hep baki kalmak vardır. Hep baki kalacağını zanneder. Ebedi kalacağını zanneder o psikoloji. Sayar, korur, biriktirir, ebedi kalacağını zanneder. Kur'an-ı Kerim bunu eleştiriyor. Nasıl bu kadar aymaz olabilirsiniz? Bir an gelip ruhunuzu teslim etmeniz çok yakın, yani bunu nasıl görmüyorsunuz? 2 ay önce bir motosiklet kazası geçirdim. Allah bütün hastalarımıza şifa versin. 2 kaburgam kırıldı, hala ağrıyor. O motosiklet kazasında aslında ben şu mesajı aldım kendi payıma.
Motosikleti süren bendim bu arada. Doktora gittim. Nasıl oldu bu kaza diyor. Yani motosiklet süren ve hocayı yan yana getiremedi doktor. Bana dedi ki bu kaza bu kadar yakını. Yanı başındayım. Ezan okunuyor. Çıktım evden. Biraz da geç kaldım. Geliyorum. Hiç aklımızda, hayalimizde böyle bir şey zaten hiçbir kazanın, hiçbir ölüm hadisesinin böyle bir hazırlığı olmuyor. Çok fazla. Hasta olanlar hariç. Bu kadar yakın dedi bana. Hemen yanındayım. Yanı başındayım. Hiç aklına, hayaline gelmeyecek bir anda karşına çıkacağım. Şimdi bu zekat, sadaka, paylaşma, işte burada münfikin, münfik olan, infak eden, paylaşan kelimesinin altında, satır arasında bu var. Çünkü o bir de biriktirip sayanları, tutkuyla biriktirip sayanları, o psikolojiyi düşündüğümüzde orada ebedilik düşüncesi var. Burada da fanilik düşüncesi var. Bir, ikincisi sadece kendini değil, arı kovanının geleceğini, arı kovanındaki diğer arıları da düşünmek var. Bal arısı örneğini paylaşmıştım burada Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın. Mümin bal arısı gibidir. Hep güzel şeylerle meşgul olur. Güzel faydalı çiçeklerle meşgul olur. Hep faydalı işler üretir. Bu meşhur bir hadistir malumunuz. Burada bir de kovana vurgu var bence. Bir de kovana vurgu var. Arı kovanı. Kovanın geleceği arıdan önemlidir. Bir arıdan önemlidir, iki de arıdan önemlidir. Kovanın bütünü, arı kovanının bütünü birkaç kişiden önemlidir. Burada bu vurgu var. Ve aynı zamanda arılar kovanın iyiliği, kovanın geleceği için çalışırlar. Onların tek dertleri odur. Takva kelimesinde de sorumluluk demiştik, hatırlayınız. Sorumluluk, Allah duyarlılığı, hesap sorumluluğu, emanet bilinci, dünyanın ve bedenin, sağlığın emanet olduğu bilinci. Takva budur. Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce yerde geçiyor. Muttaki, muttaki olanlar, takva sahibi olanlar, hep Allah'tan korkanlar diye çevrilmiştir meallerde ama sorumluluk sahibi olanlar, duyarlı olanlar, çevreye karşı, insanlığa karşı, ailesine karşı, komşusuna karşı, birlikte yaşadığı diğer insanlara karşı, hülasa Allah'a karşı, Allah'ın emanetlerine karşı duyarlı olmak demektir, sorumlu olmak demektir. Kovanın sıhhatini, geleceğini kendi menfaatinden üstün görmektir. Takva bence. Bu hadis-i şerifte kovan vurgusu da var. Bal arısı hadis-i şerifinde. İşte bu münfikin kelimesi de buraya gidiyor. Yani paylaşmak ne demek? Sadece kendi tüketimine odaklanmamış kişi demek. Sadece kendi menfaatini tesis etmek üzere programlanmamış kişi demektir. Bunu zekatla söylüyor, sadakayla söylüyor ve infakla söylüyor, fitreyle söylüyor. Kur'an-ı Kerim durmadan paylaşma ahlakını gündeme getiriyor. Onun satır arası mesajı da bu. وَالْمُسْتَغْفِرِينَ, istiğfar edenler, bil eshar, seher vakitlerinde istiğfar edenler, sabah vakitlerinde tövbe istiğfar edenler, günahının farkında olanlar. Tövbe de bu. Günahının farkını kim tövbe eder, kim özür diler daha doğrusu bir insana karşı? Yanlış yaptığının farkında olan, farkında olmayan özür diler mi? Bilincinde olmayan özür diler mi? Farkında olmaz yanlış olduğunu. Yanlış olduğunun farkında olmayınca özür dilemez. Kişi de günahının farkında değilse af dilemez. Fasık kelimesini konuşmuştuk burada, hatırlayınız. Fasık, günahı alışkanlık haline getiren kişi demektir. Yanlışı alışkanlık haline getiren, ondan rahatsız olmuyor. En ciddi tehlike. Müminler için en muazzam tehlike. O onun için bir normal artık. Ama günah, kul hakkı ihlali, kamu hakkı ihlali en büyük günah değil mi? Kul hakkı ihlali, kamu hakkı ihlali. Erdullah demiştik ya, Nâkatallah diyor, bir de Allah'ın devesi vardı Salih Peygamber'in kavminde. Nâkatallah, Allah'ın devesi. Erdullah, Allah'ın yeri. Hukukullah, Allah'ın hakkı. Abdullah, Allah'ın neyi? Kulu. Allah'ın kulu. Sen kul hakkı diyoruz biz de. Allah'ın hakkı ya. Kul hakkı değil, Allah'ın hakkı.
Günahın farkında olması lazım ki kişinin tövbe edebilmesi için. Farkında değilse tövbe etmez. Nedamet duymaz, pişmanlık duymaz. En azından diliyle estağfurullah demeli. Yani Ya Rabbi günahıma mağfiret et demeli. Nedamet, pişmanlık duymalı ki bu günahının farkında olduğunun alametidir. Yaptığı yanlışın farkında olduğunun alametidir. En azından bunu yapmalı. O günahı bırakamıyorsa bile günahın günah olduğunun şuuru soğumamalı. O şuur soğuduğunda, bertaraf olduğunda günah da bertaraf oluyor. Normal oluyor. Anormal, normal oluyor. Zulüm hak oluyor. Haksızlık adalet oluyor. Seherlerde mağfiret dilerler. İşte o iman edenler. 14. ayeti kerimeden toplayacak olursak, 18, 17. ayeti kerimeyi, dünya hayatının süsleri, dünya hayatının zinetleri, sonra bunlardan ziyade Allah katındadır en güzel varılacak yer. Daha güzeli, cennetten de daha güzeli وَرِضْوَانُ مِنَ اللّٰهِ, Allah'ın rızasıdır. Allah kullarıyla hakkıyla görür. Sonra o Allah'ın kendilerini görüp gözettiğinin şuurunda, bilincinde olanlar. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ, şöyle derler: Rabbena âmennâ, Rabbimiz bizler iman ettik. İman da bir entelektüel idraktır demişti hocamız. Bir bilginin sonucu, bir hikmetli bakışın sonucu. İman da ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Taklit, taklidi iman ve tahkiki iman diye. Taklidi iman, anamızdan, babamızdan, dedemizden gördüğümüz herhangi bir bilgiye sahip olmadan taklit üzere iman. Bu gayri muteberdir. Yani muteber değildir. Bir de tahkiki iman vardır. Bu da oku emriyle başlayan sürecin buraya gelmesi. Bilinç, bilgi, tefekkür, hikmetli bir bakış. Hiçbir şey olmasa bile hikmetli bir bakış. Bal arısı, Nahl suresi var değil mi Kur'an'da? Ne diyor? Bal arısına bir bakın diyor. Neml suresi var. Karınca demek. Öyle değil mi? Karıncaya bakın diyor.
Deveden bahsediyor bazı yerlerde. Aydan, güneşten bahsediyor. Yıldızların yörüngelerinden bahsediyor. Ne diyor? Astronomiye bir bakın diyor. Astroloji değil yalnız, karıştırmasın. Astronomi. Zaten ilk ayetlerde bir alaktan yarattık diyor onu. İnsanı bir alaktan yarattık. Alaka. Duvarda asılı şey demektir. Ana rahmindeki asılı şey demektir. Biyoloji diyor. Biyoloji bakın diyor. Biyoloji, canlı bilimi değil mi? Hiçbir şey olmasa bile bir hikmetli işte bu bakış. Yani herkes akademik olarak bir okuma imkanına sahip olamayabilir. Buradaki oku zaten başka bir okudur. Bir yazıyı okumaktan ziyade bir durumu okumaktır. Bir hali okumaktır. Anlatmıştım, yine anlatayım. Askerden mektup geldi. Evladı askerde annenin. Anne okuma yazma bilmiyor. Köyün muhtarını çağırdı. Köyün muhtarı mektubu okudu. Köyün muhtarında tabii hiçbir reaksiyon yok ama anne gözyaşları içerisinde aldı mektubu, kokladı, öptü, koynuna koydu. Şimdi mektubu kim okudu? Bence anne okudu. Bu okuma işte, Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği okuma bir hali okuma, bir durumu okuma, hikmetli bir bakış dedik ya, anlamaya, idrak etmeye yönelik hikmetli bir bakış. Ne oluyor? Doğduk, geldik bu yaşa, gidiyoruz. Ne oluyor? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Bir okumadır. Hikmetli bir bakıştır. İmanın tahkiki böyle gerçekleşiyor. Taklitten tahkike iman böyle çıkıyor. İmanın da dereceleri vardır. Bunu da Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. El-Fajr suresinde onlar ki Rablerinin ayetleri okunduğunda imanları ziyadeleşir. Ziyadetüm iman. Kalpleri cilalanır Allah'ın ayetlerinde. Ayetleri okunduğunda da imanları ziyadeleşir. İşte kainat ayettir. Mükevvenat ayettir. Allah'ın bir Kur'an ayeti vardır, bir de kainat ayeti vardır. İnsan ayettir. Canlı ayettir. Varlık ayettir. Ayet ne demek? Alamet, işarettir. Her sanat sanatçısına işarettir.
Her bir varlık var edicisine işarettir. Onu var kılana işarettir. İşte bakınız, bu bir okumadır. Okumak derken ezanda okunmaya başladı. Peki. Es-sabirin, sabredenler dedik. Bir de hatim duası var, onu da yapacağız ama toparlayalım. Onlar ki o iman edenler, Rablerinin kendilerini her an görüp gözettiğini bilenler, ey Rabbimiz iman ettik, hikmetli bir bakışla seni gördük demektir aslında. Eşhedü en la ilahe illallah. Hep bu konu gelince bunu zikrediyorum. Ben şahit oldum ki Allah'tan başka ilah yoktur anlamına geliyor. Eşhedü, gözünle görmüş kişiye şahit denir ya. Olayı gözüyle görmüş kişiye şahit denir. Gözüyle gören var mı? Allah'tan başka ilah olmadığına gözüyle gören şahitliğine ne demek? Gözümle görmüş gibi inandım ve bildim ki Allah'tan başka ilah yoktur. فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Günahlarımızı mağfiret eyle, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Es-sabirin, sabredenler. Ve-sadikin, doğru olanlar. Her durumda ve şartta doğruluğu ayakta tutanlar. Allah için hakkı ayakta tutanlar. Vel-kanitin, itaat edenler. Vel-münfikin, infak edenler, paylaşanlar. Vel-müstağfirine bil-eshar ve seherlerde istiğfar edenler. Sonraki ayeti önümüzdeki hafta okuyalım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'ini en güzel, en doğru şekilde okuyup, anlayıp yaşayanlardan eylesin bizleri inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Ve اغfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, okunmuş olan hatm-ı şerifi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. Hasıl olan ecir ve mesubatı evvelen ve bizzat fahri kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhi tayyibelerine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Bilcümle enbiyamızın, ulemamızın, şühedamızın ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle.
Yer altında nesilleri tükenmiş, bize de bir hayır dua diye bekleşen mümin, müminat kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz vasıtayla. Amin diyenlerin anne baba tarafından ahirete irtihal etmiş olanların ruhlarına hediye ediyoruz vasıtayla. Camimizin banisi merhum İhsan Doğramaca hocamızın ruhuna hediye ediyoruz vasıtayla. Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal'e vatanımız, milletimiz, istiklalimiz ve cumhuriyetimiz için emek verip gazi olmuş, rahmetli olmuş, can verip şehit olmuş kim varsa o aziz ecdadımızın ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten Habibe Suna Alfat hanımefendinin de ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Mezkür olanlarla birlikte cümle geçmişlerimizi şu an bu cuma vaktinde hayırla, Kur'an ile yad ettiğimizden haberdar eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle. Taksiratlarını da aff-ı mağfiret eyle ya Rabbi. Bizlere de bizi böyle arkamızdan hayırla yad edecek nesiller bırakabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Arkasından hayırla yad edilecek güzelliklerle dolu bir ömür sürebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'ini okuyup, anlayıp, idrak edip yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Okuduklarımızla, hem hikmetli bakışlarımızla, hem okuduklarımızla, hem ibadetlerimizle gözümüzle görmüş gibi sana iman edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Taklidi imandan tahkiki imana çıkabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ve bu imanımızla bu fani dünya hayatını birbirimize biraz daha yaşanabilir kılmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Son nefesimizde de şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek iman üzere yaşayıp iman üzere ölmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.